Bir zamanlar bir adam vardı. Yalnız ve sessiz. Karanlık bir dünyada kaybolmuş, içine kapanık, anksiyete ve belirsizlik yüreğini sarmış. Mentalitenin esaretinde çaresizce sürüklenmiş. Bu şarkıda anlatılıyor hayatın kırılganlığı, acıların ve umutların labirentinde yol alışı. Gözyaşları sel olup aktı kalbinden, geçmişin hayaletleriyle savaşırken kendinden. Aşkı bulduğunda kaderle merhaba dedi. Gözlerindeki ışıkla hayata tutundu yeniden. Yaşam bir boşluk gibi gelir bazen ama o güzellikleri doldurduğunda anlar insan. Toplumun kafasını allak bullak ettiği, sessizlik içinde yalnızlıkla boğuştuğu zamanlar, nefretin gölgesinde kaybolurken umutları, sevmedi bu dünyanın yapısını, olumsuz düşünceleri. Medeniyet dedikleri neye yarar ki? Bir adamın iç dünyasında huzur bulamazsın. Zeki Demirkubuz'un filmleri gibi bir şarkı bu. Karanlıkta kaybolan bir ruhun serüvenini anlatır. Yitik umutların izinde yürürken kırık kalplerin çığlığına eşlik eder bu şarkı. Duygusal derinliklerde yolculuk eder sözler, bir hayatın izini taşır hüznün ötesinde. Bir adamın hikayesi bu şarkıda. Zeki Demirkubuz'un ruhuna dokunan, karanlıkta ışık olan bu melodide umut ve acı bir arada dans eder durur.